Hepinize merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bilmeyenler için ben Ecrin.
Ben Duru.
Bugün sizlerle birlikte Popit Takas Challenge yapacağız.
Yapacağız.
Ve arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Ve arkadaşlar 50 abone olmamıza çok az bir miktar kalmış. Duru'cum şimdi senin koltuğun sarı, benim koltuğum yeşil. Benim eşyalarımı da getir, popit şeylerimi. Ben size arkadaşlar minik bir açıklama yapacağım. Arkadaşlar sizden bir içerik videosu istemiştim. Evet, onu paylaştım. Birçok kişi yazmamış ama yine yazanlar olmuş. Daha çok öyle vlog gelmiş. Arkadaşlar vlogu ya bugün ya da yarın çekeceğim. Vlog çok uzun olmayacak. Çok kısa da olmayacak. Arkadan annem gözüküyor. El sallıyorum. Arkadaşlar evet şimdi sizlere minik bir duyuru yapacağım. Vlog arkadaşlar çok uzun sürüyor. Evet, bir de biz daha çok profesyoneliz. Evet, çok değiliz ama o yüzden arkadaşlar ben vlogları kısa kısa yapacağım. Mesela AVM'deki vlog devamı yaptım. Onlar gibi belki yapabilirim. Belki de çok uzatmayarak vlog çekebilirim. Duru'cum sen de eşyalarını oraya koy. Arkadaşlar bu sırada kanalımıza hala abone değilsiniz. Abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar kanalımızı arkadaşlarınızla da paylaşın ki bir de 50 abone olup size de sürpriz videomuz gelsin. Arkadaşlar bu sırada neden bugün böyle çok geç saatte ve videonun geldiğini soruyorsunuz. Çok geç değildi. Arkadaşlar çünkü şöyle bir nedenimiz var. Bizim dışarıda işimiz vardı. Benim de sınavım vardı. O yüzden birazcık öyle bir sorunumuz oldu. Lütfen af diliyorum sizden. Evet şimdi videomuza başlıyoruz arkadaşlar.
Abla
Kurum, evet Duru'cum hemen. Ben şu kurayım. Popit takas challenge çekiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar kamerayı ayarlayabiliyor muyuz? Bilmiyorum.
Arkadaşlar sizler bir şey demişsiniz. Bir gün boyunca mıydı abla? Hayır, vlog istemişsiniz.
Evet Duru'cum hadi. Evet arkadaşlar takas şeyimizi getirelim. Şöyle çok iyi çizemedik ama yine de olsun, idare eder çizdik. Evet. Başlıyoruz. Duru'cum ilk ben koyuyorum. Duru'cum sana ne koyuyorum biliyor musun? Water bottle koyuyorum. Mor renk. Çok sevdiğim. Ve arttır diyorum. Arkadaşlar bu sırada bu oyun 5 turdan oluşacak. Koydun. Arttır.
Yok abla.
Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Klink.
Dıdıt.
Evet. Birinci turumuz maalesef.
Bunu çok sevdim ben.
Tamamdır o zaman.
Ben koyayım.
Sana. Hayır dur. He, sen koy. Tamam. Sen koyuyorsun.
Bunu koyayım.
Water bottle koyuyorsun. Onun karşılığında sana ben bonus squishy. Bonus squishy arkadaşlar yumuşacık bakın. Bu inek desenli. Aa, Duru sen inek desenlerini boyamışsın.
Hadi.
Neyse güzel olmuş bakın.
Bakayım.
Şöyle bak.
Bakayım.
Evet koyuyorum. Arttır.
Yuhu.
Bonus hem de rengi de güzelleşmiş. Yapacak bir şey yok. Maalesef.
Neyse arkadaşlar şöyle göstereyim.
Süt.
Milk şurada İngilizcesi yazıyor, görüyor musunuz ama?
Gözüm çekil.
Milk. Tas ay şey
Kamerayı büyüteyim şöyle arkadaşlar.
Milk yazıyor, milk.
Şöyle görüyor musunuz?
Koydum.
Evet. Tik.
Artı.
Arttır dedi ve ona ben inek desenli yine mavi bonus gibi bir squishy veriyorum. Ben tik diyorum.
Hatta
Değiştik arkadaşlar. Sıra bende. Arkadaşlar Duru.
bu bizik.
Sana 4 tane bak.
Bu.
4 tane water bottle veriyorum. Bunun karşılığında senden çok şey isterim. Hepsi arkadaşlar renkli bir de. Koydum. Kızım masaya sığmadığı için şöyle yanlara da koyuyorum. Maalesef bazen hem masaya da sığmıyor. Arttır duruş koli. Arkadaşlar videoyu bir tık küçültelim.
Bak. Seninki kaç tane? 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3.
Aa, sayısı önemli değil. Benim için yumuşacık ve pıt pıt sesi önemli. Evet. Arttır bu ne ya? Arttır kardeş. Kardeş. Annem de oradan bize bakıyor arkadaşlar.
Bunlara ne diyorsun?
Tamam tik. Ablam hepsini koymuşsun yani. O zaman maalesef dedim diyorum.
Canımlarım.
Evet şimdi üçüncü tur.
Hayır.
Evet Duru'cum üçüncü tur sen koyuyorsun.
Ya hayır.
Koy ablam.
Arkadaşlar bu videoyu aslında ben çekmek istemiyordum.
Ne yapalım arkadaşlar istiyor. Arkadaşlar size dünyanın en yumuşak şeyini göstereyim. Bakın bunu ben yaptım. Bakın vıcıklarını anlarsınız. Bunun patlamasını istemiyorum çünkü yumuşacık. Yumuşacık. Evet sen koyuyorsun şu anlık duruş. Uhu. Arkadaşlar hep videoları burada çekiyoruz. Neden? Çünkü burası birazcık geniş olduğu için ve ferah olduğu için. Allah. Yumuşacık arkadaşlar.
Abla bakma ya.
Dokuz çizen ayaklarım.
Ya bakma.
Bakmıyorum. Dokuz çizen ayaklarım. Uy. Arkadaşlar buraya buraya gidiyordu.
İlk sen koy.
Ay sen koyuyorsun Duru.
3 tane.
3 tane.
Minik sıkışım. Tabi biliyorsun.
Uy uy.
Gülen yüz diye bir şey var mı?
Sana pizza. Duru'cum geç. Benim eşyalarıma bakamazsın.
Oy ya.
Sana yumuşacık.
Ne yapıyorsun ya?
Sana şundan veriyorum.
Ya abla ne yaptın ya?
Bir şey yapmadım. Sana Allah.
Allah.
Sana bundan veriyorum. Pizza squishy veriyorum. Ve Doritos squishy ve süt diyorum. Ben tik diyorum. Bence bunu tik değişiyoruz.
Ben de tik.
Çıkartayım.
Canım.
Şu da senin de. Al Duru. Bu da senin de.
Oh, uy.
Şimdi Duru'ya koyacağım.
Abla içim içim.
Şimdi Duru'ya koyacağım şey arkadaşlar, içinde minicik top var. Şöyle gözüküyor mu? Durun büyüteyim.
<laughs>
Şöyle topu görünüyor mu? Ha. Onu koyacağım, böyle şey oynuyorum. Arkadaşlar bu sefer biz bunu almadık. Coco Pops'u bilir misiniz? Böyle minik süt koyuyoruz hani içine. Ondan çıktı resmen. Arttır. Arttır. Bir buna bak. Bir de ona arkadaşlar. Önemli o ya boyutu değil.
Abla bir bakalım.
Tanesi değil.
Bak. Bak. Hı?
Duru'cum önemli olan tanesi değil. Gerçekten benimki gerçekten de güzel. Yani arkadaşlar ben bilmiyorum. Ben güzel koyuyorum. Ben Fransızım yorum. <laughs> Tik. Buna tik derim.
Artı art. Abla bu kadar şey olmaz.
Tamam.
Haksızlık.
Sana iki tane şey koyuyorum. Kabul edersen ne diyorsun? Aa bu da Duru'nundu. Neyse. Oradan almadım ama neyse, evet koydum. Tik diyorum.
Ben de ay tik diyorum.
Tam çevriliyor. Durun.
Seni çok iyi.
Aa beni kazıklamış. Dün dün.
Kazıklamak da var arkadaşlar.
Ben de onu kazıkladım minicikle. <laughs> Ha ha. Ha. Dokuz çizer ayaklarım.
Arkadaşlar kazıklamak yok ha.
Arkadaşlar bugün bir enerjiliyim. Çünkü sizler varsınız yanımızda. Arkadaşlar şunu biliyor musunuz?
Arkadaşlar size bakın. Pop pop pop. Arkadaşlar cumartesi.
Arkadaşlar.
Bir dakika.
Tamam durun, kamerayı kapatma. Arkadaşlar bu sırada yeni videomuz, ben şey düşünüyorum. Böyle mesela TikTok şarkıları açacağız. Onunla birlikte biz dans edeceğiz. Mesela şöyle falan dans yapacağız. Bence en güzel olan mesela tam böyle şarkıyla birlikte ritmi iyi yapan puan, onu da oynayabiliriz. Yani TikTok şarkılarıyla dans etmeye yarışı.
Kill this love. Arkadaşlar bir de biliyor musun neden heyecanlıyım? Bizim okul koromuz var. Buradan da şuraya koyarım. Şu kısma bakın. Şöyle buradan, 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 buradan ya da aşağı kısımdan Haktan Yardım benim sınıf arkadaşım. O beni koroya aldı. Buradan ona çok teşekkürlerimi iletiyorum. Ve onu da buraya etiketlerim. Onun da arkadaşlar, onun da kanalına like atın ve abone olun. Evet Duru'cum, sıra bende.
Atmayın.
Sana puti veriyorum. Ne diyor o, dişlerini gösteriyor arkadaşlar. Puti ne olduğunu sorarsanız arkadaşlar, şöyle renk değiştiren macun.
Ya. Aa!
Şu anlık sert ama o yumuşuyor. Oynadıkça bırak. Evet, buna ne veriyorsun? Ben bundan yani sana bayağı alırım. Çünkü bu efsane arkadaşlar. Bakın rengini değiştireyim, göstereyim. Rengi şu an kırmızı ya arkadaşlar. Bir dakika Duru'cum. Sen koy. Rengi şu an kırmızı. Bakın arkadaşlar sarı oluyor. Çünkü oynuyorum. Elimin sıcaklığıyla değişiyor. Mesela soğuk olursa, bu metal soğuk olduğu için kırmızı oluyor. Elimizin içi sıcak olduğu için ya da sıcak bir yerle koyduğumuz için bakın hemen sarıya dönüştü. Şöyle yakından göstereyim. Evet. Duracağım. Bırak onu. Duracağım, bırak.
Böyle hemen diyor.
Evet. Ben tik diyorum çünkü hepsi güzel. Arttır dersen kabul etmeyeceğim. Arkadaşlar dön geç. Arkadaşlar. Şunu dur, eliyle çeviremiyor. Benim elime sığıyor arkadaşlar. Bu çok güzel. Oh, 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 baby.
Oynayacağım arkadaşlar. Oyun. Çok güzel bakın. Oynadıkça çok güzel oluyor.
Tamam, evet arkadaşlar.
Ben bunu elimden
Videomuzun sonuna geldik. Kaç tur oldu saymadık.
Ya! Uf.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı maalesef. Çünkü bir sürü video çekeceğiz. Hemen şunu geriye alalım.
Al.
Arkadaşlar
Kanalımıza like.
videoyu beğendiyseniz kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın.
Unutmayın ablam.
Unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Ve buradan da kocaman öpücüklerimizi gönderiyoruz. Görüşürüz.
Gel.